Mufattihal ebvâb, iftah lena hayrel bâb. Aziz Sıddık kardeşlerim, birbirinizi enaniyetle veya sadakatsizlikle ittiham etmemek için bir hakikati beyan etmek ihtar edildi. Ben bir zaman enaniyetini bırakmış ve nefsi emmaresi kalmamış büyük evliyadan şiddetli bir surette nefsi emmareden şikayet ettiğini gördüm. Hayrette kaldım. Sonra kat'i bildim ki ahir ömre kadar mücahede-i nefsiyenin sevaptar devamı için nefs-i emmarenin ölmesi üzerine onun cihazatı damarlara ve hissiyata devredilir, mücahede devam eder.
Bitir üzeri tekrar başa.
İşte o büyük evliyalar bu ikinci düşmandan ve nefsin varisinden şikayet ederler. Hem manevi kıymet ve makam ve meziyet bu dünyaya bakmıyor ki kendini ihsas etsin. Hatta en büyük makamda bulunanlardan bazı zatlara verilen büyük bir ihsan-ı ilahiyi hissetmediklerinden kendilerini herkesten ziyade biçare ve müflis telakki etmeleri gösteriyor ki, avamın nazarında medar-ı kemalat zannedilen keşif ve keramet ve ezvak ve envar o manevi kıymet ve makamlara medar ve mehenk olamaz. Sahabelerin bir saati, başka velilerin bir gün, belki bir çillesi kadar kıymet olduğu halde keşif ve manevi harikulade halata evliya gibi mazhariyetleri her sahabede olmaması bu hakikati ispat ediyor. İşte kardeşlerim, dikkat ediniz, sizin nefs-i emmareniz kıyas-ı bin nefs cihetinde suizan noktasında sizleri aldatmasın, Risale-i Nur terbiye etmiyor diye şüphelendirmesin. Aziz Sıddık kardeşlerim, birbirinizi enaniyetle veya sadakatsizlikle ittiham etmemek için bir hakikati beyan etmek ihtar edildi. Ben bir zaman enaniyetini bırakmış ve nefsi emmaresi kalmamış büyük evliyadan şiddetli bir surette nefsi emmareden şikayet ettiğini gördüm.
Bak yani bak. Nefsinin nefesini kesmiş, işini bitmiş, bitirmiş.
Günaha istat ve kabiliyeti kalmamış. O büyük zatlar nefisten şikayet etmiştir. Bu nefs emmare değil. Yani insan nefes ve nefis taşıdığı müddetçe tekliften düşmez. Nefes ve nefis taşıdığı müddetçe tekliften düşmez. Son nefese kadar imtihan var. Allah ayağımızı kaydırmasın. Onlar bakın, şimdi nefis ölmüş. Ama nefsin görevi mecazi nefsi emmareye devredilmiş. O da ne? Asabiyet. O da hiddet, infial, öfke patlaması, yani yaptırım noktasındaki Hazreti inat, illa olacak, illa tahakkuk edecek manasında. Ben bazen misal veriyorum. Şimdi bir adamı düşün, 120 yaşında. Geldi buraya böyle oturdu külçe gibi. Ayağa kalkacak mecali var mı? Gücü ve kuvveti var mı? Torunları geldi. 70 tane, 80 tane çocuk. Başladılar patırtı, gürültü. İnsanlarda yaş geçtikçe tecrübe artar ama tahammül katsayısı azalır. Yaşlandıkça insanda titizlik başlıyor. Şimdi çocuklar bağırdı, çağırdı, hiddet şiddet içerisinde rahatsız oldu. Elinde bastonu var. Böyle bastonu yere vursa, susun! Şimdi kalkarsam bu bastonla hepinizin kafasını kırarım. O torunlardan birisi uyanık olsa diyecek ki dede hele kalk da <laughs> kafamızı gözümüzü kır. Kırabilir mi? Bak dikkat et. Fiziken kalkacak, bastonu kaldıracak gücü yok. Ama lafa bak, hiddete bak, infiala bak, şiddete var. İşte bu mecazi nefs emmare. Teklife medar, İnsan tekliften kurtulmuyor. Mecazi nefs emmare o nefsin yerine görevini son nefese kadar devam ettirmiş oluyor. Allah korusun bir de bu asırda hem ciddi nefs emmare hem de mecazi nefs emmare birbiri üzerine inzimam ederse, birbirini tahkim ederse bu adamın akıbetini Allah muhafaza etsin. Oku.
Hayrette kaldım.
Hayrette kaldım.
Sonra kat'i bildim ki ahir ömre kadar mücahede-i nefsiyenin sevaptar devamı için nefs-i emmarenin ölmesi üzerine onun cihazatı damarlara ve hissiyata devredilir.
O damarlara ve hissiyata devredilir. Bak. O hissiyat ölmüyor yani. Şimdi bir adam düşün, midesini almışlar. Yeme kabiliyeti yok.
Ama işte bir dönercinin işte Erzurum'da işte bir cağ kebabın önünden geçince böyle bakar, hey gidi günler hey. Ya eskiden 30 tane cağı böyle bir fırtta <laughs> yiyip bitiriyorduk. Şimdi hadi ye. Bak, bir tane yiyemiyor yani. Bağırsağı yok, midesi yok. Hayal edin. Yemek borusu yok. Ama o iştah, o zevk, o mana ondan siliniyor mu? Silinmiyor. Ya. İşte bu cihette kuvvelerin insan fıtratına taslit ve tahakkümü var. Bu ince bir sır. Kuvvelerin insan fıtratına taslit ve tahakkümü var. Evet. Her kuvve hayattan hissesini almak istiyor. Biz Malatya'da üniversite cami yaptırıyorduk. Köylere gittik. Temelde kavak ağacı alacağız, keseceğiz. Caminin temelinde kullanılacak. Bir köye gittik. Kaymakam Bey benim yanımda var. Efendim. Biz üniversiteden gelmişiz. Birkaç kişiyle beraber gittik bir köye. Efendim. Bir de hızarcıyı almışız yanımıza. Kavak alacağız. Ondan sonra yükleyip üniversite camisine getireceğiz. Neyse, genç çıktı. Askerden yeni gelmiş. Ben dedim bak biz üniversite cami yapıyoruz o gence. Sen müsaade edersen buradan birkaç tane kavak kesmek istiyoruz. Şimdi tarla var. Tarlanın etrafında belki 100 tane, 200 tane kavak yetmişler, dikmişler. Yani Anadolu'da bir örftür yani. Adamın çocuğu doğduğu zaman 30 tane kavak diker. Çocuk 20 yaşına geldiği zaman o kavaklar da 20 yaşında kesilir, onunla düğün yaparlar. Öyle bir örf var. Şimdi genç dedi ki tamam hocam dedi. Buradan 5-10 tane kesebilirsiniz. Hızarcı şeye bastı. Düğmeye. Ses gelince baktım kapıdan birisi çıktı. Böyle gözlükleri kalın, iyice kalın eski şeyler var ya gözlükleri. Yani o kadar yaşlı ki bir adım daha atsa kabre düşecek. O kadar yaşlı. Şiddet, şiddet içerisinde. Durun! <laughs> Bakın böyle. Ateş, alev. Ben de böyle Hacı Baba dedim bak biz üniversiteden geliyoruz. Bu da bizim kaymakamımız, orada cami yapıyoruz. Bak Kur'an'da Cenab-ı Hak Allah'a ve ahirete inanlar cami yapar diye. Sen müsaade edersen buradan birkaç tane, demedim 10 tane 20 tane, birkaç tane kavak keseceğiz. Ya oğlum, kestirmem.
Kestirmem. Çok taaccübüme gitti. Yani bir adım daha atsa kabre düşecek. O kadar da yaşlı. Bak şimdi bak. Tevehhüm-ü ebediyet. İnsanda böyle his var mı? Var. Bak. Sanki hiç ölmeyecek. Bu bağ, bu bahçe, bu dünya, bu yer, bu gök ona kalacak. O his ondan hakkını istiyor. Niye vereceksin ki ya? <laughs> Yaz var, güz var, bu kadar iş var. Bunları bırakıp da niye keseceksin bak? Tevehhü ebediyet. O his bak insanın istat ve kabiliyetini körletiyor. Hayatı baki için lazım olan hayrı yapamatıyor. Vermedi adam ya. Şimdi bakın insanda mütenevvi yüzlerce his var. Her bir his fıtrat-ı insaniyeden hakkını istiyor. Benim hakkımı ver. Tevahüm ebediyet. Bu bağ benim, bu bahçe benim, bu tarla benim. Allah Allah. Şu köy benim, şu arazi benim, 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 benim. Bu işte imtihan. Bu Cenab-ı Hak yani hepimizi muhafaza etsin. Hani şöyle bir fıkra anlatılır. Aslan ormanda gezerken şeyi görmüş. Kediyi görmüş. Efendim. Ve pençesini kaldırıp vururken kedi demiş ki dur ya ben senin dayınım. Beni öldüremezsin. Ya sen benim dayımsın ama benim dayım bu kadar küçük olmaz. Demiş şu Ademoğlu var ya beni bu hale o soktu. Aslında demiş ki yani o Ademoğlu'nu bana göster. Ben onu göreyim, dayımın intikamını senden alayım. Neyse uzatmayalım. Yürüyorlar, bakıyorlar karşıda bir tane adam ağaç kesiyor, buduyor falan. Onunla yaklaşmışlar. Aslan demiş ki adama, sen mi benim dayımı bu hale soktun? Şimdi ben sana gösteririm deyince Ademoğlu demiş ki şahit yok, ispat yok. Kim galip, kim mağlup. Böyle olmaz. Gel demiş sen çuvala gir, kaçma. Ben de ormandaki diğer sakinleri çağırayım, mahkeme olalım. Anadolu'da bir tabir var. Ya harro, ya merro falan. Olur demiş. Aslanı <laughs> çuvalın içerisine koymuş, bağlamış. Ondan sonra değneği almış, vuruyor kafasına. Güm, güm, güm. Aslan demiş ki hayırlısıyla daim kadar kalsaydın bana kafi. <laughs> Şimdi bakın. Yani ben şöyle anlıyorum. Yani ben işte tecrübem, her insan, bunun istisnası yok.
Ama bu hayatın bidayetinde mi olur? Ortasında mı olur? Nihayetinde mi olur? Yoksa tam sekerata girerken mi olur? Herkes çuvala girecek. Herkes. İmtihan. Liyakat tescili. Allah o anda sabrımızı, tahammülümüzü, istikametimizi saptırtmasın. İlla yani. Anayla olur, babayla olur, eşle olur, parayla olur, makamla olur, hastalıkla olur. Olur. İlla imtihan. Yani çuvala girer. Çuvalın istisnası yok. Ben öyle anlıyorum yani. Bir gün çuvala gireceğiz. Ama imanımız, tevekkülümüz, teslimiyetimiz, hamiyetimiz, saffet ve samimiyetimiz nispetinde oradan kurtulacağız. Ya da kuvvetli dayak yiyeceğiz. Allah akıbetimizi muhafaza etsin yani. İlla o çuvala girilecek. Ama bugün mü? Hayatın ortasında mı sonunda onu bilmiyoruz. Yani kaderin tanzimi. Yani. Onun için Cenab-ı Hak yani nefis, istat ve kabiliyetini tamamen kaybetmiş olsa bile o mecazi nefs-i emmare fıtrata tahakküm ediyor. Usta diyor ki bunun iki tane çaresi var. Birisi ızdırar. Izdırar umuma yol olamaz. Umuma cadde olamaz. Izdırar ne demek? Bir öğrencimiz vardı. Ben daha 20 yaşında, hocam dedi 18 kere ameliyat oldum. Bak. Şimdi bir ameliyat arkasında bir ameliyat, yanlış ameliyat, kestiler, biçtiler. Bu adamın zaten mecazı yok. Neye iltifat edecek ya? Yani gücü yok, kuvveti yok. Ne bağ, ne bahçe, ne yemek, ne içmek. Hocam dedi, buradan buraya kadar göksümü yardılar. 6 ay nefes alamadım. Ya bir gün gelecek mi hiç öyle bir şeye çıkayım da ormana böyle içerimden böyle bir nefes alayım. 6 ay diyor nefes alamadım yani. Bak. Şimdi öyle bir durumda nefis ne yapar? Kendiyle meşgul. Onda dava olur mu? Onda enaniyet olur mu? Onda gurur olur mu? Bu ızdırarı bir yol. Izdırarı yol umuma cadde olamaz. Bir de ihtiyarı. Diyor üstad. Bir kısım hakikattar nur talebeleri gibi tamamen hayatını hakikat-ı Kur'an'ıya tam verim, tam ifna etmişse onlar da bu mecazi nefs-i emarenin tahsitinden, tahakkümünden kendini kurtarabilirler. Diğerleri Tam bir davayı Kur'an'ın tam bir fedaisi olursa bu ikinci nefs emmare insana musallat olmaz. Değilse ala küllâl işte hayatın ciheti içerisinde Cenab-ı Hak bizi bir de mecazi nefs emmare ile imtihan ediyor vesselam.
Nefs-i emmarenin ölmesi üzerine onun cihazatı damarlara ve hissiyata devredilir, mücahede devam eder.
Devam eder.
İşte o büyük evliyalar bu ikinci düşmandan ve nefsin varisinden şikayet ederler. Hem manevi kıymet ve makam ve meziyet bu dünyaya bakmıyor ki kendini ihsas etsin. Hatta en büyük makamda bulunanlardan bazı zatlara verilen büyük bir ihsan-ı ilahiyi hissetmediklerinden kendilerini herkesten ziyade biçare ve müflis telakki etmeleri gösteriyor ki, avamın nazarında medar-ı kemalat zannedilen keşif ve keramet ve ezvak,
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın değil mi? Bir hadis-i kutsi var. Benim gök kubbesi altında öyle kullarım vardır ki benden başka kimse onları bilmez. Bak. Kabuliyet ve makbuliyet arşında olduğu halde kendisi kendisinden haberi yok. Kendini biçare, belangaz, perişan, günahkar, müflis görüyor. Öyle görmüşler bak. Katiyen izafet ve nispete girmemişler. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün bir sohbette Allah'ın öyle kulları vardır ki buyurdu ki bir vadiye baksa ya Rabbi şu vadiyi bağlara, bahçelere, ormanlara çevir dese anında Cenab-ı Hak o vadiyi bağ ve bahçeye çevirir. Sahabe ya Resulallah öyle zatlar bizim içimizde var mıdır diye bir sahabe sordu. Peygamberimiz vera onlardan birisidir dedi. Vera. Yani Allah'ın makbul kulları var. Mestur, örtülü. Niye şimdi Allah bilse, kendine makam verse, şöhret onu vurabilir, riya onu, alkış hissi onun maneviyatını bombardıman edebilir. Evet.
avamın nazarında medar-ı kemalat zannedilen keşif ve keramet ve ezvak ve envar o manevi kıymet ve makamlara medar ve mehenk olamaz. Sahabelerin bir saati başka velilerin bir gün, belki bir çillesi kadar kıymeti olduğu halde
40 güne karşı biraz bir saat. Evet.
Keşif ve manevi harikulade halata evliya gibi mazhariyetleri her sahabede olmaması bu hakikati ispat ediyor.
Ümmetin en büyükleri nedir? Sahabelerdir.
Sahabeler.
En büyük veliler en küçük sahabenin damen eteğine, ayağının dibine de yetişemez.
Evet.
Ama sahabelerde keşf ve keramet çok az görülmüş. Sahabenin büyüklüğü keşf ve keramet değil, sıfatların büyüklüğüdür. Burası çok önemli. Velayet-i Kübra'da matlup keşf ve keramet değildir. Sıfatın büyüğü, imanın rusuhiyeti, aşk-ı İslamiyet, dava-i Kur'aniye, iffet, istikamet, şefkat, hamiyet, gayret. Bu sıfatlarda büyüdüğü nispette sahabenin ufku ne yapıyor? İlerlere tırmanmış oluyor. Sıfatın büyüklüğü, İhlasta büyüklük, istikamette büyüklük, iffette büyüklük, sahavette büyüklük, aşk-ı İslamiyet'te, dava-i Kur'aniye'de büyüklük. Bunlar sahabenin büyüklük sıfatı. Keşf ve keramet çok istisna olarak görülmüş. Evet.
Ölçü değil yani.
Ölçü değil. Evet.
Belki bir çillesi kadar kıymeti olduğu halde keşif ve manevi harikulade halata evliya gibi mazhariyetleri her sahabede olmaması bu hakikati ispat ediyor. İşte kardeşlerim, dikkat ediniz, sizin nefse emmareniz kıyas-ı bin nefs cihetinde suizan noktasında sizleri aldatmasın. Risale-i Nur terbiye etmiyor diye şüphelendirmesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.